Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TikTok'a nasıl bir video atarsınız, nasıl bir videonuzu silersiniz, yanlışlıkla attığınız bir videoyu nasıl silersiniz? Yani çoğumuzun yaşadığı e, bir şey arkadaşlar. Yani ben de çoğunlukla oluyor arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar destek amaçlı alttan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. İstediğiniz bir video olursa yorumlara yazmanız yeterli. Saatimiz sıfır sıfır kırk altı yirmi beş Ocak gösteriyor arkadaşlar. Bugün yasak yama gelecek şimdi birazdan. Ay, e, şimdi, şimdi değil. E, saat yirmide. E, arkadaşlar çok uzatmayalım. Arkadaşlar e, ilk olarak TikTok'umuza giriyoruz. Bir saniye arkadaşlar, bekliyoruz. Açılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve hemen kendi hesabımıza giriş yapacağız. Ben yapmışım. Bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendi hesabımızdayız. Ee, on sekiz takipçimiz var. Hızlı büyümüyoruz ama yine de olsun. Ee, evet arkadaşlar, şimdi geleceğiz. Bir videomuzu seçelim arkadaşlar mesela. Hangi videomuzu seçelim arkadaşlar? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Mesela hangisini? Mesela diyelim bunu silelim arkadaşlar.
Ya Rabbel Alemin.
Duralım. Bir arkadaşlar şimdi geliyoruz bu tarafa. Sil var arkadaşlar en sona. Burada üç nokta var arkadaşlar, görüyorsunuzdur yorumların altında. Ee, üç noktaya bir kere basıyoruz ve böyle geliyor arkadaşlar. Diyor istiyorsanız videoyu kaydedin, istiyorsanız gizlilik ayarlarını yapın, istiyorsanız canlı fotoğraf, GIF olarak yap, paylaş var arkadaşlar. Sil de var. Arkadaşlar sile bir kere basacağız ve arkadaşlar diyor ki e, bu video onu silinsin mi? Arkadaşlar siz diyeceksiniz sil, silecek arkadaşlar. Ben silmek istemiyorum. Ee, evet arkadaşlar, şimdi nasıl video paylaşacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geleceğiz, artıya basacağız arkadaşlar. Ya da galeriden de yapabilirsiniz. TikTok Lite'da olmaz arkadaşlar. Galeriden paylaşırsanız. Ee, evet arkadaşlar, yükleye geleceğiz. Yükleye bir kere basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben az önce bir video paylaşmıştım. Onun şeyi var. Arkadaşlar mesela. Evet arkadaşlar, işte buradan seçiyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Mesela ben bunu seçeyim. Bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonra, sonraki diyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Sonra,
Bugünkü videom
sonraki diyoruz arkadaşlar ve buradan da yayınlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela düete izin verilsin mi mesela? Cihaza kaydedilsin mi? Yani başkasının cihazınızda şey başkası cihazını yüklesin mi bu videoyu falan, onları diyor arkadaşlar. Yayına dediğiniz zaman da yayınlanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bugünkü Bugünkü
Ee, Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Destek amaçlıdır arkadaşlar. Ee, eğer bir isteğiniz varsa başım gözüm üzerine e, şey üzerine arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Dediğim gibi. Ee, evet arkadaşlar, kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.